Kaldı. Senin İstanbul'un senin bu mutluluk hak. Vuslatın kokusu sardı dört yanı. Sevdanla tutuşup yandı İstanbul. Senin için varız, gönülden bağlıyız. Yeniden İstanbul, yeni tutuşup yandı İstanbul. Bu aşk derin Leyla, Mecnun misali.
Şahsımı bir kez daha bu göreve namzet göstermeleri ve gösterdikleri için bugün buradayım ve bugün sizin karşınızdayım. Tuzlalı hemşerilerimin, genç kardeşlerimin, hanımefendilerin ve destekleri sayesinde, onların güvenleri sayesinde bugün burada yine karşınızdayım. Bugün buradaysam büyüklerimizin duası sayesinde buradayım. Bugün, bugün buradaysam Tuzlalıların desteği sayesinde burada, buradayım. Tuzla'nın desteği sayesinde buradayım. Her bir vatandaşımıza çok seviyorum ve her bir vatandaşımıza yürekten teşekkür ederken bu sevginin ve bu hemşehrilerimizin kalbinde oluşan bu sevgimizin, Tuzla sevgimizin oluşturduğu duygudan dolayı da onur ve gurur duyduğumu ifade ediyorum. Allah böylesine bir aziz millete hizmet etme fırsatı verdiği için Allah'a hamd ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Tuzla var ve iyi ki böyle bir ilçeye hizmet etme fırsatını buldum. yirmi yıl aşkın süredir siyaset yapıyorum. Teşekkür ederim. yirmi yıl aşkın bir süredir siyaset yapıyorum. Ve etimle, kemiğimle, kalbimle, inanın zihnimle beraber Tuzlalıyım ve Tuzlalı oldum. Tuzla'ya hizmet etmeyi göğsümde bir şeref nişanı olarak taşıyorum. Burası İstanbul'un doğu yakası ve yirmi yıl önce gözden uzaktı. Periferdi, ücraydı, belki de kenardı diye de hatta yirmi yıl sonra bu artık ifadelerin hiçbirisi kalmadı. Artık burası eskisi gibi değil, eski Tuzla değil. Artık Tuzla İstanbul'un cazibesi en yüksek yaşam merkezidir. Sözümüz ve tabiri yerindeyse artık özgül ağırlığımız artık daha fazla ve daha büyük. Bunu da yine birlikte başardık sevgili kardeşlerim, sevgili Tuzlalılar. Şüphesiz bu kolay da olmadı. Hiçbir şey kolay olmaz. Emek emek, ilmek ilmek aslında işledik ve tırnakla kuyu kazdık desek yeridir.
Ve sonunda muradımıza erdik. Tuzla Marina'yla veya Şelale Eğitim Parkları'yla on altı adet sosyal tesis ki sayısını her gün artırıyoruz. Planetaryum, gözlemevi, Tuzla Teknoloji Tekmer Merkezimizde Bilim Sanat Merkezi. Aslında spor, kültür, sanat, bilim, eğitim, çevre, sosyal yardımlaşma, altyapı, üst yapı çalışmalarımızla Tuzlalı hemşerilerimle imza attığımız beş yüz elli birbirinden özel projeyle bugünlere ulaştık. Herkes hemfikir olduğu bir gerçek var artık. Herkesin hemfikir olduğu bir gerçek. Tuzla'nın cazibesi arttı. Yaşamak için, çalışmak için, teknoloji için, bilim için İstanbulluların artık yeni adresi, bunu birlikte başardık Tuzla'dır ve bunu da artık herkesin beynine kazıyacağız. Bunu hep birlikte başardık. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum ve bunu başarırken yanımda durduğunuz için hepinize minnettarım. Son iki yılda bazı tabii ki olaylar da oldu. Tuzla'mızın bazı yörelerinde veya bazı basın, basın karşısında, basın e, ortamında son iki yılda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile yaşadığımız bazı tartışmalarımız oldu. Tam da aslında söylemek istediğim de Tuzla'nın bu gelişen demografisiyle birlikte aslında Tuzla'nın oturmuş olduğu nokta şu anda İstanbul'da sosyoekonomik, sosyokültürel açısından ilk on ikiye oturmuş ve böylesine hızlı bir ivmelerek hem nüfus artışı hem de gerçekten özgül ağırlığı yüksek bir artışla beraber tam da istediğimiz noktaya gelirken, hedeflerimizi gerçekleştirirken bundan bahsediyorum. Son iki yıldaki tartışmalarımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile bazen basının önünde, bazen başka yerlerde yaptığımız, yaşadığımız tartışmanın da aslında hedefi de buydu. Başka da bir şey değildi. Yani mevcut Büyükşehir Belediye Başkanımızla Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Tuzla hedeflerini ve yerini ve Tuzla'nın nerede olduğunu tam anlayamadığını düşünüyorum. Tuzla'yı Büyükşehir Belediyesi yatırımlarından maalesef mahrum etti. Bırakın yeni yatırımlar yapmayı, önceki dönem başlayan yatırımları bile ihmal etti, kaderine terk etti. Bizim kavgayla işimiz asla olmadı, olmayacak. Ama hakkımızı da kimseye yedirmeyiz. Tuzla'nın hakkını kimseye de yedirmeyeceğiz. Bunun için de hep beraber mücadele edeceğiz. Tuzla Tavşantepe metro hattı, sebze ve meyve hali ki özellikle de Anadolu yakasının trafiği için çok önemli bir proje.
Hacetderesi Yaşam Vadisi, yine bizim hemen Evliya Çelebi İstasyonu kapsayan Yaşam Vadisi. Trafik için hayati önem taşıyan E beş yan yollar. Hepimiz her gün çekiyoruz çilesini. Hünkârçayı bağlantı yolu, Aydıntepe Sabiha Gökçen bağlantı yolu, Benim Köyüm Benim Çiftliğim projesi, arıtma tesisi, koku kuyusunu giderme projesi ve bitmeyen projeler. İstediğimiz sadece ve sadece bunların yapılmasıydı. Bunların İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılması Tuzla'nın hakkıydı, onların da göreviydi. Onları istedik, başka da bir şey istemedik aslında. Bize duyarsız kaldılar. Ve Tuzla'nın yüzüne bakmadılar, üzgünüm. Tuzla'nın işini görmediler, Tuzla'yı küçümsediler. Beş yıl böyle tamamladılar. Cumhur İttifakımızın Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Murat Kurum Beyefendi ile görüştüm. Kendisine de anlattım. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Tuzla'da başlatılan, mevcut İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kaderine terk edilen bütün işlerin İstanbul muradına kavuştuğunda en öncelikleri işleri arasında yer alacak. Kendisiyle bu konuyu konuştuk. En büyük kamu kaynağını kullanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımlarıyla hedefimize bir adım daha yaklaşmış olacağız. Tuzla Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, merkezi hükümet ve Tuzla'da aynı iç, iç, hizmet için ve hedef için çalışarak da Tuzla'mızı daha da iyi bir noktaya birlikte çıkaracağız. Bizim için yeni dönem başlayacak. Bu yeni dönemin en parlak yıldızlarından biri yine Tuzla olacak. Bunu yine birlikte başaracağız Allah'ın izniyle. Şehitler Caddesi Millet Bahçesi yine marinanın arkasında bir proje gelişiyor ama önünde seksen bin metrekarelik ve buradaki TOKİ planlarının içerisinde seksen bin metrekare bir alanı geçen yıl Mart ayı itibariyle halı sahamız vardı. O halı sahanın yanında da biz hem onu büyüterek amatör spor kulüplerini buluşturacağız. Hem
Sevgili Tuzlalılar, sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İstanbul'umuzu sokak sokak, mahalle mahalle, ilçe ilçe yeniden ayağa kaldırmak için kollarımızı sıvadık ve sahaya indik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini sizlerin teveccühüyle kazanacağımıza gönülden inanıyorum. bir Nisan sabahından itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere sizin onay verdiğiniz her ilçede yeniden gerçek belediyecilik başlayacak. Gerçek belediyecilik anlayışımızın gereği olarak Tuzla'da da çalışmalar yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Başkanımız Şadi Yazıcı ile Tuzla'da yapımı devam eden hizmet ve eserleri ivedilikle tamamlayacağız. Tavşantepe Tuzla metrosu yatırımını başlatacağız. Halihazırda yarım ve atıl durumda olan meyve ve sebze hali yatırımını tamamlayacağız.
Hacet Deresi'ni gerçek bir cazibe merkezine dönüştürecek projeyi Tuzla'mıza kazandıracağız. Bir önceki Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde başlatılan ve beş yıl önce yüzde ellisi bittiği halde beş yıl boyunca olduğu yerde sayan yan yolları da ulaşıma açacağız. D yüz Hünkârçayırı bağlantı yolunu, Aydıntepe Sabiha Gökçen bağlantı yolunu, Kamil Abdüş Gölü çevre düzenlemesini, Benim Köyüm Benim Çiftliğim projesini, kokuyu engelleyecek arıtma tesisi yatırımını ivedilikle hizmete sunacağız. Bunlar İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin AK Partili döneminde başlayan ancak yönetim değişikliği nedeniyle kesintiye uğrayan işler. Hepsini bitireceğiz. Tuzla için yapacağımız daha çok hizmet ve yatırım var. Halkımızın da teveccühüyle Tuzla'mız ve İstanbul'umuz emin adımlarla geleceğe yürüyecek. Ben bu vesileyle güzel Tuzla'mızın güzel insanlarına selam ve sevgilerimi sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.